Uzunlukları ve kesit alanları verilen X, Y, Z telleri iki F, F, F kuvvetleriyle e, gerilmiştir. Teller titreştirildiğinde çıkan seslerin frekansları F X, F Y, F Z olmaktadır. Buna göre F X, F Y, F Z arasındaki ilişki nasıldır? Şimdi tellerden çıkan seslerin frekansları üç unsura bağlı. Biri teli geren kuvvet, iki telin, telin uzunluğu, üç ise telin kalınlığı yani kesit alanı. Bakıyoruz X, Y, Z tellerinde kesit alanları eşit. Dolayısıyla kesit alanlarına bakmayacağız. Bu durumda telin uzunluklarına ve e, teli geren kuvvetlere bakacağız. Telin uzunluğu ile e, telden çıkan sesin frekansı ters orantılıdır. F kuvveti ile de doğru orantılıdır. Bakıyoruz F kuvveti en büyük olan iki F'tir. Aynı zamanda telin uzunluğu da e, en küçüktür. Yani L. Dolayısıyla X telinden çıkan sesin frekansı en büyük olur. Daha sonra bakın ikisinde Y ve Z'de kuvvetler F, o zaman neye bakacağız? Telin uzunluğuna bakacağız. Uzunluğu azaldıkça frekansı artacaktır. Dolayısıyla Y'nin frekansı Z'nin frekansından büyük olacaktır. F X büyüktür, F Y büyüktür, F Z bize C seçeneğinde verilmiş. Doğru cevap C seçeneğidir.